Kanser tedavisi sırasında kilo kaybetmek zorunda değilsiniz. Tedavi sürecinde kullanmış olduğumuz profesyonel enteral beslenme ürünleri kişinin normal beslenmesine ek katkı olarak tarafımızca hastalarımıza tedavi süresince önerilmektedir. Enteral beslenme ürünleri kişinin tedavi süresince kilo kaybını engellemekte ve tedavi uyumunu arttırmaktadır. Profesyonel enteral beslenme ürünleriyle enerji alımını çok daha dengeli sürdürebiliriz. Bu ürünlerle ilgili hekimlerinizden gerekli bilgileri talep edebilirsiniz. Kanser tedavisi süreci maalesef kilo kaybının çok sık rastlandığı bir tedavi şeklidir. Bu tedavi sırasında kullandığımız kemoterapi ve radyoterapi gibi tedavi şekilleri kişide iştahsızlık, tat duyu değişikliği, mide bulantısı gibi bir takım yan etkilere neden olmaktadır. Bu yan etkiler de kanserin kendi yaptığı iştahsızlık yanında maalesef kilo kaybını daha da derinleştirmektedir. Özellikle tedavi sırasında hastalarımız beslenme şekillerini arttırabilmek için tarhana çorbasından tutun da kemik suyu çorbasına kadar birçok beslenme ürünleriyle bu eksiği, açığı kapatmaya çalışmaktadırlar. Ancak bunlarla ilgili özellikle dikkat etmemiz gereken şey, çok yağlı ürünleri kullandığınızda bizim tedavilerin vermiş olduğu bulantı etkisi daha fazla artabilir ve dolayısıyla beslenmeniz negatif yönde etkilenebilir. Tedavi sürecinde kullanmış olduğumuz profesyonel enteral beslenme ürünleriyle enerji alımını çok daha dengeli sürdürebiliriz. Bu ürünlerle ilgili hekimlerinizden gerekli bilgileri talep edebilirsiniz.